Ali Eren Erşah, Ekrem Özcan, Mustafa devam edeceğiz.
Bugün kurasını çekeceğimiz olan, hak sahipliliği kurasını çekeceğimiz olan 1000 konut Güneyşehir'de. Bu 1000 konutun da inşallah en kısa zamanda yapımını tamamlayacağız. Duracak mıyız? Durmayacağız. İnsanlarımızın konuda ihtiyacı var, evlerine ihtiyacı var. Bu amaçla inşallah sadece Büyükşehir Belediyesi olarak hedeflediğimiz 14 bin konutu yapmak için gece gündüz bugüne kadar olduğu gibi mücadelemize de devam edeceğiz. Bu 1000 konut, bugün hak sahipliği kurasını çekeceğimiz 1000 konut, değerli misafirlerim, iki adada 2+1 ve 3+1 olarak inşa ediliyor. Bu hak sahipliği içerisinde ise bizim için vazgeçilmez olan, bu ülkemiz için gözünü kırpmadan şehit olan ve yine gazi olan vatandaşlarımıza, engelli vatandaşlarımıza ayrı pozitif ayrımcılık yapacağız. 61 adet 2+1'den ilk adadan, yine 290 adet başvurular içerisinde toplam 13 adet ikinci adadan ve toplam 25 adet de diğer adadan 2+1 ve 3+1 olarak engelli vatandaş, şehit ailelerine ve gazi ailelerine ayrıca kurasının çekimini yapacağız. Rabbim inşallah hak sahipliğini kazanan vatandaşlarımıza konutlarında huzur versin, konutlarında birlik beraberlik versin, konutlarında çoluk çocuklarının seslerini böyle huzur içerisinde duymayı, yemeklerinin kokularını almalarını nasip etsin diyorum. Çıkmayanlar için lütfen üzülmeyin. Nasip değilmiş diyelim ama 14 bin konutumuz devam ediyor. Bir sonraki kura çekiminde yine şansları olacak ve Büyükşehir Belediye Başkanımız inşallah gayreti, sizler destek verdiğiniz sürece onun gayreti hiçbir zaman bitmeyecek. O 14 bin konutun sayısı da artacak diye temenni ediyorum. Rabbim hayırlara vesile etmesi dileğiyle toplantımızın, yine burada bir arada olmamızın, kura çekiminin hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin selamlarını iletiyorum. Sağ olun, var olun.
Ahmet Savas, Gamze Göktaş, Mehmet Doğan, Fatma Fidan, Abdülbaki Yanık, Ozan Keklik, Serdar Vahit Şahan, Muhammed Hasan Şentürk.
Turan, İrem Açıkgöz, Kadiriye Demir, Tevfik Yıldız, Harun Zeki Şalvarlar, Halil İbrahim Çelik, Hakan Danabaş, Selda Çalışır.